Onun topluma hitap ettiği bir tarafının olduğunu görmek durumundayız. İrrasyonel hale geliyor ve yani bu tür insanların liderliğine muhtaçsanız siz, o zaman o tür insanların da bir maliyeti oluyor sonunda. Bu kadar yanlış yapan bir parti var. Hiçbir tarafı tutulacak bir tarafı yok.
Hı hı.
Kamuoyu yoklamalarına bakıyorsunuz, hala neredeyse hala 50-50. Nasıl oluyor bu?
Bizi Kısa Dalga Net ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Etyen Mahçupyan Anlatıyor podcast dizimizin 3. bölümünü dinliyorsunuz. Dinlemediyseniz daha önceki bölümleri dinleyip sonra bu podcast'e geçmenizi tavsiye ederiz.
Eskiden verdiğiniz bir röportajda internet habere Erdoğan'ın insan olarak sevilebilir bir karakter olduğunu düşünüyorum. Burada başka bir yerde söylemediğim bir şey çok açık söyleyeyim. Erdoğan karakter olarak babama çok benziyor.
Hı hı.
Erdoğan'la hisleriniz değişti mi?
Şöyle, orada tabii devamını sormadı. Şöyle söyleyeyim. Babam tabii, yani benim babamdı. Ama
O ikinci <laughs> sorumdu.
epeyce eski kafalı bir insandı.
Hı hı.
Dar bakışlıydı.
Hı hı.
Dik kafalıydı. 70 yaşından sonra bazı fikirlerini değiştirdi ve daha geniş bir bakışa doğru geldi.
Otoriter miydi babanız?
Otoriter değildi fakat fikirsel olarak kendi bakış açısını değiştirmekte zorlanan birisiydi. Eski bir insandı yani. Eski dönem Türkiye'nin çok doğal yapısındaydı. Mesela şöyle, herhangi bir şeyin tek bir doğrusu vardır. Nasıl yapıla gelmişse doğru odur ve tekrarlanması lazımdır.
Hı hı.
Buna benzer bir bakış. Yani ben orada babama benziyor dediğim zaman çok müşfik vesaireden bahsetmiyorum. Bir zihniyetten bahsediyorum. Bir bakış tarzından ve Türkiye'deki yetişmenin getirdiği bir durumdan bahsediyorum. Ama tabii şu var, Tayyip Erdoğan bir sonraki neslin çocuğu. Babamı o kadar suçlayamam. Çünkü babamın neslinde hemen hemen herkes öyleydi.
Hı hı.
Ama Tayyip Erdoğan'ın neslinde herkes öyle değil. Ama Tayyip Erdoğan'ın sevilebilir bir karakter olduğu ayrı bir şey. Çünkü onu da görüyoruz çünkü öyle. Yani biz seviyor sevmiyor olmamız ayrı bir şey.
Evet.
Gözlem yapmak ayrı bir şey. Gözlem yaptığınız zaman onun topluma hitap ettiği bir tarafının olduğunu görmek durumundayız. Toplumla duygusal bağ kurabilen birisi.
Giderek zorlaşıyor. Çünkü giderek irrasyonel hale geliyor. Ama 5 sene, 10 sene öncesine gittiğimiz zaman öyle bir potansiyeli var. Zaten yoksa lider olmayacaktı.
Hı hı.
Bir de şöyle düşünelim. Bütün o kadroya bakalım şimdi. Yani içinde Abdullah Gül'ün olduğu, işte Bülent Arınç'ın olduğu, bir takım 2002 ile 2010 arasındaki bakan kalitesine bakalım. Bütün o kadro içinde niye Tayyip Erdoğan lider oldu?
Niye?
Daha cesurdu onlardan ve bu duygusal bağ meselesi toplumla kurduğu. Başka bir şey yok. Bu tür insanların lider olmasının getirisi olduğu bir siyasi kültür bu. Ve belki de problemlerden birisi de bu Türkiye'de. Yani bu tür insanların liderliğine muhtaçsanız siz, o zaman o tür insanların da bir maliyeti oluyor sonunda.
Hı. Kişisel bir soru sormak istiyorum. Sizin AK Parti'den kopuşunuz hangi noktada başladı? Yani kırılma noktası neydi?
Rahatsızlıklar diyeyim, benim için de Gezi'yle başlamış olan bir şey. Çünkü tabii yani Gezi'de hem haklı şu var.
Öyle mi?
Bir şeyi eleştirdiğiniz zaman elinizde şöyle bir karine olması lazım. Karşımdaki kişinin tercih imkanı var ve doğruyu tercih etmedi. Çünkü bazı durumlar var, onları eleştirmenin çok bir mantığı yok. Türkiye'yi tanıyorsanız, Türkiye tarihini biliyorsanız bakıyorsunuz zaten bu olur yani Türkiye'de diyebiliyorsunuz. Ama tercih imkanı Gezi'de Tayyip Erdoğan'ın önüne geldi. Psikolojik olarak yani anladığımı sanıyorum ben Tayyip Erdoğan o anki halini. Ama AK Parti olarak bakıldığı zaman AK Parti orada sonunda kurumsal olarak doğru tercih yapamadı.
Neydi doğru tercih?
<clears throat> Doğru tercih tabii ki konuşmak ve yani dünyanın en normal ve hani olumlu şeylerinden biriydi Gezi olayının yani olması. Abdullah Gül'ün söylediği o bakımdan çok doğru geçenlerde. Yani gurur verici de bir olay sonuçta. İnsanlar yani başka türlü toplumsal taleplerle ve bir gençlik hareketi Taksim Meydanı'na çıkmanın sakıncalı olmadığını düşünerek oraya çıkmış durumda. Anlatabiliyor muyum? Bu çok önemli bir şey. Yani bir toplumsal dinamik açısından, bir insanlara saygı duyan bir iktidar yapısı ya da bir siyaset anlayışı açısından çok önemli bir şey. Yani insanların, vatandaşlarının korkmadan çıkıp şiddetten uzak bir şekilde bir şey söylüyor olması sana. Ve bu bir imkandı.
Evet, aslında Türkiye'nin bütün illerinde, bir il hariç sanırım, milyonlarca insan dışarı çıktı.
Yani
Bir talep vardı. Aslında bir anlamda milyonlarca insan görmezden gelindi, yok sayıldı.
tabii. Yani sonuçta öyle oldu. Sonuçta öyle oldu. Sonuçta tekrar şeye gelelim. Türkiye'deki siyasi kültüre. Bu insanları yok saymakla bir zararımız var mı? Yok. Bu insanları yok saymazsak bir karımız var mı? Yok. Devlet böyle bakıyor.
Yani çok yadırgatıcı olabilir ama Türkiye devletinin içine sinmiş olan, <clears throat> kılcal damarlarına sinmiş olan bürokratik mantık, devleti koruyan bir mantık.
Ama nasıl bir kaybı yok ben anlamadım. Mesela sizin bile çok desteklediğiniz AK Parti ile ayrılışınız, kırılma noktanız Gezi olduğunu söylüyorsunuz. Partinin içindeki bölünmelerin Gezi'de başladığı söylüyorsunuz. Bu bile başlı başına büyük bir bedel aslında.
Ama bu bedelin bir karşılığı yok. Yani öyle bedel ama <clears throat> bu
Yani kısa vadede yok, uzun vadede var.
bizim, şöyle söyleyeyim. Benim gibi insanların Türkiye nereye gitmesi lazım diye sorduğumda baktığım nokta açısından bir bedel. Türkiye o noktaya gidemeyecek olduğunu bir kere daha anladığım bir durum o. Ama bu işi yapanlar için bir bedel değil. O işi yapanlar bu sayede iktidarda kaldılar.
Ama uzun vadede iktidarlarında da sarsıntıya neden oldu.
Uzun vade düşünen kim ki?
Niye bu şu an uzun vadenin bir sonuçlarından bir, hayır sonuçlarından biri mesela Davutoğlu'nun kurduğu parti.
Devam ediyor. Ama öyle bakmıyor o insan şeyler. Yani ben Tayyip Erdoğan öyle bakmıyor. O zaten o partilerin kurulamayacağını düşünüyordu o.
Yok, o öyle bakmak zorunda değil ama sonuçta bir bedeli oldu, onu söylemeye çalışıyorum. Hani o öyle, yani AK Parti bir bedeli olmadığını düşünebilir ama aslında Gezi ile birlikte parti içindeki çatırdama.
Ama ex post, ex post. O noktada bedeli olmadığını düşünüyordu. Şu anda da halledebileceğini düşünüyor. Ve şöyle şunu da düşünelim. Bu kadar yanlış yapan bir parti var, değil mi? Ya da bir iktidar var. Yani tutacak yeriniz yok. Ekonomi belli, hukuk belli, bürokrasi, sağlık, eğitim falan.
Hı hı.
Hiçbir tarafı tutulacak bir tarafı yok.
Hı hı.
Kamuoyu yoklamalarına bakıyorsunuz hala neredeyse hala 50-50. Kararsızları dışarıda bırak 50-50. Nasıl oluyor bu? Yani şöyle, tersten bakalım, bayağı başarılı bir iktidar. Yani çünkü bu kadar yanlışa rağmen böyle bir sonuç başka bir şey olduğunu gösteriyor toplumda. Ve şimdi o zaman muhalefetin bence çıtası her zaman daha yüksektir. Muhalefetin başka bir şey yapması gerekiyor. Çünkü iktidarın biz başka bir şey yapmasını bekleyemeyiz. Zaten onlar kazançlı yani. Onlar zaten bu işten galip çıkmış durumda hissediyorlar. Muhalefet bu konu üzerine düşünüp bu niçin hala böyle bu durum diye düşünmesi lazım ve başka bir siyaset dili, pozisyonu, kültürü üretmesi lazım. Ve bu da bir cümle söyleyeyim, bu da herhangi bir muhalefet partisinin tek başına yapabileceği bir şey değil. Bir muhalefet alanının genişlemesi, kamusallaşması ve sivil toplumsallaşması gerekiyor şu anda.
Hı hı.
Yoksa biz bu iktidar gider, buna benzer başka bir iktidar gelir. Çünkü şunu unutmayalım. Bu iktidarı iktidar yapan Bahçeli'nin getirdiği başkanlık teklifidir. Ve o AK Parti dışından bir tekliftir.
Bunu biraz açar mısınız? Anlayamadım.
Yani 15 Temmuz olayı oldu. Başkanlık olayı ta 2015'in Haziran'ında bitmişti zaten. Kimse başkanlık kelimesini ağzına bile almıyordu.
Hı hı.
AK Parti içinde böyle bir talep yoktu. Tayyip Erdoğan da böyle bir niyeti yoktu artık. Bitmişti o olay. Defter kapanmıştı.
Hı.
Ne oldu? Bahçeli geldi, başkanlık sistemini teklif etti ve de kendisini ortak hale getirdi ve bütün bürokrasiye de MHP'nin girmesi için yol açtı. Dolayısıyla AK Parti bir araç olarak kullanıldı aslında. Kimler tarafından? İşte Bahçeli'nin yaptığı teklifin arka planında kimler varsa. Kim onlardan yararlanıyorsa ve eğer bu daha geniş tırnak içinde devlet diye sembolize edilecekse ben devletin diğer insanlardan, diğer partilerden ve toplumdan daha kurnaz olduğunun kanıtlandığını düşünüyorum bütün bu sürecin sonunda. Sonunda gene aynı noktaya geldik yani. Hala devletin içinden bir takım mekanizmaların yürüttüğü bir iktidar var. Hala hiyerarşik bir devlet toplum ilişkisi var. Hala çok dar bir kamusal alan var. Kimin yönettiği önemli değil. Bugün Tayyip Erdoğan olur, yarın başka birisi olur.
Peki bugünkü durumda Erdoğan mı MHP'ye daha muhtaç yoksa MHP mi Erdoğan'a daha muhtaç?
Bence Erdoğan MHP'ye giderek daha muhtaç artık.
Neden?
Çünkü MHP bürokrasiye büyük ölçüde artık girdi. Şöyle düşünelim, diyelim ki bir anketlerin 2-3 ay sonraki anketler AK Parti'nin oyunu %25'e indiğini gösteriyor. Artık MHP ve onunla işbirliği yapan insanlar için ya da gruplar için AK Parti sallantılı bir hale gelmiş demektir. Bir alternatif iktidar düzenlemesi arayışına girmeleri gerekir.
Hı hı. Böyle bir senaryo öngörüyor musunuz? Mümkün mü sizce?
Ya şu anda
Böyle bir düşüş.
bir düşüş var zaman içinde, trend olarak bir düşüş var. Ama bu düşüşün bir alt sınırı var. Aşağıya geldikçe bence yatay hale geldi. Yani bir dönem düştü. Çünkü niye düştü? Çünkü AK Parti içindeki o muhafazakar tabandaki sekülerleşme ve bireyselleşme sayesinde, sekülerleşme derken dinden uzaklaşma değil, yani zihinsel olarak sekülerleşen ve bireyselleşen insanlar AK Parti'den koptular.
Hı hı.
Ama yeni kopuşlar bambaşka bir ortam gerektiriyor.
Hı hı.
Ve onlar çok daha zor. Dolayısıyla çok fazla inmeyebilir.
Kulağınız bizde, Kısa Dalga'da olsun. Haber podcastle buluştu. Kısa Dalga Podcast.
AK Parti'yi desteklemeniz ve ondan kopuşunuz dönemine gelelim. Sizin uzun yıllar savunduğunuz şey aslında yazılarınızda AK Parti'nin kitlesindeki hassasiyetler ve bu hassasiyetlere siz de güveniyordunuz.
Hı hı.
Pek çok insan da güveniyordu. Ve AK Parti son derece otoriterleşti. O hassasiyetlere ne oldu?
Birkaç tür davranış şekli var. Bir tanesi utanma. Hassasiyetler devam ediyor ve kendi çocuklarının diyeyim iktidarda yaptıklarını görüyorlar, utanıyorlar, bir şey söylemiyorlar. Cemaat yapısı devam ediyor çünkü. Cemaat yapısı hani Fethullah Gülen cemaati gibi bir cemaat değil. Sosyolojik bir büyük ağdan bahsediyoruz. Yani bir kimliksel büyük dünyadan bahsediyoruz. Kendi gündelik hayatlarını daha dindar muhafazakar terimler üzerinden kurgulayan, dolayısıyla ahlakı çok önemseyen bir takım insanlar. Ama bu insanlar sessiz kalmayı tercih ediyorlar. Bazısı korktuğu için, alternatif olmadığı için, güvenmediği için, tekrar AK Parti'siz bir dünyada neler yaşayacaklarından çok emin olamadıkları için. Ama böyle bir çok genel bir bakış var. Bu yüzden bu yeni partilerin çıkması önemli bir supap olacak. Yani bu insanların kendilerini ifade etmesine yol açabilecek. Onun dışında küçük bir grup, tabii şunu söyleyeyim, seslendirmenin zor olduğu bir dünyadayız. Çünkü başınıza bir şeyler gelebiliyor.
Hı hı.
Onun için yani ses duymuyor olmamız rahatsızlık olmuyor anlamına gelmemesi lazım. Yani o kılcal damarlara girdiğin zaman çok yoğun bir rahatsızlık var.
Hı hı.
Ama tamamen bu hükümeti böyle gözü kara şekilde destekleyen bir muhafazakar kesim de var.
Hı hı.
Ve hala onlar daha çoğunluk. Onu da görmek lazım yani. Şu veya bu sebeple. O yüzden de hani Türkiye'nin dönüşümü gerçekten bitmiş değil. Ama eğer geriye doğru bakarsak şunu söyleyebiliriz. 90'larla bugün arasında tabii yavaş, yani keşke hızlı olsaydı ama hem laik kesim hem muhafazakar kesimde daha öncekinden daha fazla demokrat var.
Hı hı.
İkisinde de. İkisinde de azınlık ama. Ama bunların olması bile bir şey çünkü hiç yoktu neredeyse. Yani çok çok azdı yani. O yüzden de yani sosyolojik olarak baktığımız zaman kötü, kötü bir yere gitmiyor Türkiye toplumu. Her nesilde aslında biraz daha iyiye gidiyor. Ama problem Türkiye'de bu insanların kendilerini ifade edebilecekleri bir siyasi alan yok ve kamusal alan çok tehlikeli.
Hı hı.
Kamusal alan devlete ait ve hukuk devletin elinde, iktidarın elinde bir araç.
Gelecek Partisi'nin şu anki oy oranı nedir? Ne bekliyorsunuz?
Yani her an değişiyor. Çok yeni bir parti.
Hı hı.
Dolayısıyla daha tanınma olayı 3'te 2 gibi. Henüz Türkiye toplumunun 3'te 1'i tanımıyor
Hı hı.
partiyi.
Ben iki partinin birlikte ele alınmasının daha doğru bir analiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü evet, çünkü benzer temayüllere cevap veriyorlar.
Babacan'ın partisiyle. Madem öyle niye iki ayrı parti?
Ya o tamamen insani ilişkiler nedeniyle ortaya çıkmış olan bir durum. Yani bir fikirsel ayrılıktan ötürü değil. Yani onu ama esas bu kararı veren Ali Babacan'ın tarafı. Dolayısıyla hani onların cevap vermesinde daha mantıklı olur. Yani onlar öyle yaparlarsa.
Tamam. Hedef kitleniz kim bu arada?
Şöyle,
Ha pardon, devam.
ya bu, aslında hedef kitleden başlayayım. Hedef kitle biraz önce anlattığım bu AK Parti'den kopuş yaşamakta olan insanlar, ama sırf onlar değil. Çünkü şu anda Gelecek Partisi'ne oy veren insanlara baktığımız zaman nereden geliyor diye bütün partilerden eşit miktarda geliyor.
Hı hı.
AK Parti'den iki misli geliyor ama zaten AK Parti'nin tabanı iki misli.
Hı hı.
Dolayısıyla oransal olarak baktığımız zaman CHP tabanından eğer diyelim ki %3 alıyorsak ya da AK Parti'den de 3 alıyoruz demektir.
Hı hı.
İYİ Parti'den de 3 alıyoruz demektir vesaire. Genel olarak baktığımız zaman bir %15'lik şey var. Oy vermek isterim, bakıyorum diyen insan var. Şu anda seçim olsa dediğiniz zaman da bunun yarıya yakını oy verebileceğini söylüyor. Ben bu iki
%7 görünüyor.
5 oluyor, altı, değişik uygulamalarda yani 2-3 bulan da var. Hani kamuoyu yoklamalarını görüyoruz. Ama ben kabaca şu anda gerçekçi olmak gerekirse bir %5 gibi bir rakamın otomatik olarak kendiliğinden bu her iki parti içinde olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bir başlangıç olarak. Çünkü bu partiler daha yeni yola çıkacak ve ondan sonra önlerinde çok önemli bir büyük alan var.
Evet.
Yani bakacağız.
Peki AK Parti'nin İslamcı çizgisini devam ettiren bir hava veriyor Gelecek Partisi. AK Parti'den farkı ne?
AK Parti bir kere İslamcı bir parti değil. İslami söylemi oportunist kaygılarla kullanan bir parti.
İslami bir çizgisi var ama.
Tabanı İslami olduğuna inandırmaya çalışan ama kendisi ille de İslami herhangi bir kaygı taşımayan bir parti. Ya iktidar, öyle diyeyim.
Kadın meselesine geldiğinde gayet
Tabii ki çünkü o birkaç konu tabana mesaj veren konular. Nedir bunlar? Zaten biliyoruz. Boşanma, kadın, miras, yani aile içi şiddet. Bunlar yani.
Yani Gelecek Partisi de İslami çizgisi olan bir parti mi, olmayan bir parti mi?
Bizim şöyle söyleyeyim, yani İslami bir çizgisi olduğu gün parti ikiye bölünür ya da 5'e bölünür ya da 15'e bölünür, bilemiyorum. Ama <clears throat> İslami kaygıları taşıyan kimse yok. Tabii ki dindar insanlar var partide ama partinin Eğer herkesi ortak olarak bir araya getiren şey nedir diye sorulursa kesinlikle dindar olanlar dahil herkes bu partinin herhangi bir şekilde İslamcı ya da şucu bucu bir parti olmasını istemiyor.
Ne olmasını istiyorlar?
Bununla biz sonuç olarak Türkiye'de özgürlüklerden yana ve demokratlığı öne çıkartan bir dönüşümün aracı olmak istiyoruz. Taşıyıcısı olmak istiyoruz.
AK Parti'den farkı ne?
AK Parti'yle hiçbir ilgisi yok ki. Yani AK Parti ile benzerliği yok. Şu andaki AK Parti ile. Geçmiş AK Parti ile benzerlikleri olabilir ama o da konjonktürel. Yani 2002'ye dönerek de Türkiye'ye bir şey söylemek mümkün değil çünkü aradan 20 sene geçti. Bambaşka bir Türkiye var. Biz mesela bu devlet toplum ilişkisinin külliyen değişmesini istiyoruz.
Ne yönde?
Daha eşitlikçi ve daha geniş bir kamusal alana doğru gitmek. Sivil toplumun çok daha fazla işin içinde olduğu karar mekanizmaları üretmek istiyoruz gibi. Tümüyle şeffaflığın hakim olduğu, hesap verme hikayesinin çok yaygın olduğu, tabii hukukun bağımsız, tarafsız falan olduğu, artık onlar çok tekrarlanan klişeler ama onlar olmadan da bu işlerin yürüme şansı yok. Ve tabii bunu aşan bir şekilde yani Türkiye'de bugüne kadar gelmiş geçmiş olan bütün bu iktidar yapılarının ortak hastalıkları var. Bu hastalıklardan da kurtulmak gerekiyor. Yani bunlar da biraz bu şeffaflıkla vesaire bir deklare edilmiş bir etik anlayışla ve o etik anlayışın toplum tarafından denetlenmesine müsaade eden mekanizmalarla mümkün. Yani çünkü şu andan sonra şöyle söyleyeyim, bizim gibi insanlar için ve bu Gelecek Partisi'ndeki insanlar için bizatihi iktidar olmanın bir cazibesi yok. Farklı bir iktidar olunacaksa, farklı bir iktidar yapısına doğru dönüştürülecekse anlamı var. Yoksa bu gayreti göstermenin, yani çıkıp da orada bir elimize rant elde etmek falan gibi kaygımız olsa zaten bir sürüsü şeyde olurdu. Yani AK Parti içinde kalırlardı.
Hı hı. Ekonomik kriz olmasa bu partiler kurulabilir miydi?
Evet, kurulacaklardı. Çünkü muhafazakar kesimin parçalanan tabanının esas tabii ekonomi çok önemli.
Kurulacaklardı.
Yani şu anda Türk ekonomi herkes için önemli. Anketlerde bakıldığı zaman ya mukayesesiz bir şekilde ekonomik gidişat ve ayrıca işsizlik olayı vurgulanıyor.
Hı hı.
Topladığın zaman anormal bir rakam çıkıyor. Yani üçüncü önemsiz, yani üçüncü konu önemsiz neredeyse.
Hı hı.
Ne Suriye, ne terör, ne bir şey, hiçbir şey, hatta hukuk bile çok arka planda. O bir gerçek.
Hı hı.
Ama esas parçalanma ahlak üzerinden oluyor.
Ve dolayısıyla bu partilerin esas onları rahatsız eden, tabandan onlara gelen dürtülerin esas nedeni ahlaki kaygılar, evet.
Ahlaki bir ayrışma diyorsun. Ekonomik değil diyorsun.
Değil ama ekonomi üzerine bindi ve bu noktaya gelince artık tabii ekonomi konusunda bir laf etmeden mümkün değil. Hatta en önce ekonomik sorununu çözecek bir şey yapmanı gerektirtiyor yani.
Hı hı.
Etyen Mahçupyan Anlatıyor podcast dizimizin 4. bölümü haftaya pazartesi yayında olacak. Kulağınız bizde, Kısa Dalga'da olsun.
Haber podcast'le buluştu. Kısa Dalga yayında. Bizi Kısa Dalga Net ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.